Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber neden serilerimizi bitiriyoruz konuşacağız. Konusunu konuşacağız. Ee, neden serilerimiz bitiyor? Çünkü tutulmuyor arkadaşlar hiçbir serimiz. Berkay ve YouTube macerası o yüzden bitti. Bir köylünün hayatı o yüzden bitti. Yani yakında da serilerimiz bit bitecek. Ee, Yani yavaş yavaş seriler, bütün serilerimizi tek tek bitirmeyi planlıyorum. Minecraft haber bülteni hariç. Bir de ee, tabi bazı arkadaşlarımız diyecek ki Mustafa'nın hayatı da mı bitecek? Hayır arkadaşlar, Mustafa'nın hayatı devam edecek. Mustafa'nın hayatı şu an için tutuluyor. Ne zaman ki tutulması düşerse o zaman Mustafa'nın hayatı yani finale doğru yaklaşacak. Evet. Ee, evet. Ee, evet. Yani Mustafa'nın hayatına çok şeyler planlıyorum arkadaşlar. Umarım gerçekleştirebilirim. Yani Mustafa'nın hayatına elimden geldiği kadar yani Mustafa'nın hayatına elimden geldiği kadar önem vermeye çalışıyorum. Ama şu sıralar Mustafa'nın hayatına maalesef ki önem veremiyorum. Ee, arka... Çünkü Muhammed'in hayatı da var arkadaşlar. Bu sıralar maalesef ki Mustafa'nın hayatı gelmeyebilir. Yani emin değilim. Belki atarım, belki atmam. Yani bu aralar atmayı planlamıyorum Mustafa'nın hayatını. İlk önce yavaş yavaş Muhammed'in hayatı gelir. Onu bitiririz. Ondan sonra full Mustafa'nın hayatından devam ederiz. Tabi ara sıra mobil oyunlar ve Minecraft haber bülteninde gelmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.